Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda size hemen kısaca neden oyuncu kitlesini dinlememeniz gerektiğini, özellikle bizim kanalda değilse, hem de bir muhriplerde nasıl oynamanız lazım, herhangi bir kap almadan nasıl takıma en çok katkıyı sağlayabilirsiniz, bunu göstereceğim. Hatta bunun için oyunu oynamıştım ama az önce nedense video kaydı olmamış. O yüzden o kaydı replay olarak göstereceğim şimdi. İlk başta ilk konuya başlayalım. Neden takımı dinlemiyoruz? Şimdi benim muhriplerde nasıl oynadığımı zaten birazdan replay'de de göreceksiniz. Yani hayatta kalmaya çalışırım. Takıma maksimum katkıyı sağlamaya çalışırım. Eğer hani bölge boşsa kap yaparım. Hani bir muhrip olarak maksimum oynamanız gereken şey bu. Zaten Japon muhrip olarak çok fazla seçeneğiniz de yok. Çünkü rakip muhriplerle savaşamazsınız. Savaşsanız hani yenmeniz çok zor. Bir şekilde yendiniz diyelim, radar kruvazörleri zaten sizi bulursa anında yok oluyorsunuz. Şimdi geçen gün oyuna girdim ben de. Karşımda iki tane radar kruvazörü var. Site'da da Harugumo var. Ben Asashio oynuyorum. Şimdi Asashio olarak Harugumo'yu öldürmem için Harugumo'nun AFK kalması lazım. <laughs> Hani başka türlü bir mantık yok. Çünkü torpidon bile çarpmıyor zaten Asashio'yla Harugumo'ya. Asashio'nun torpidoları derin su torpidoları, muhriplere çarpmaz. Şimdi ben site'e girmedim 30 saniye falan, uzak duruyorum. Takıma hani görüş vermeye çalışıyorum. Şu arkadaş deli gibi site'e sinyal atıyor. Gir, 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 gir. Lan diyorum ki karşıda 10 kilometrede kruvazör var. Hani 12'ye site'e girdiğim zaman 12 olacak. Adam basacak radarı. Radar menziline gireceğim ya da öyle diyeyim. Diğer kruvazör de gene aynı. Başka bir adadan bölgeye bakıyor. İçeride de Harugumo var. Şimdi bu adam benden ne istiyor? Hala site'e gir diye sinyal atıyor. 30 saniye daha durdum. Tamam lan o zaman al gireyim, en fazla ölürüm ben dedim. Girdim. Öldüm. Adam hani radar kruvazörlerinde bir tane bile sıkmadı bu arada. Ondan sonra oyunun sonunda adam bana şunu gönderme gereğinde bulmuş. Küfürü sansürlüyorum. İsterseniz siz alttan okuyabilirsiniz. Senin oynayacağın Didi'yi seveyim. Gidip nasıl ilk kan oluyorsun? Senin yüzünden oyunumuz mahvoldu. Bak senin yüzünden. Rezil hav hav. Şimdi eyvallah deyip geçtim. Neden? Çünkü bu IQ seviyesi hani şimdiye kadar hayatta kalabilmiş. Hani bu zaten bir hani mucize. Adam hayatta kalmış ve bize mesaj gönderebiliyor. Yani bu büyük bir başarı bence bu adam için. Onun dışında hani adam oraya gittiğimizde bizden ne bekliyordu acaba? Ona hala bir yanıt bulamadım. Çünkü karşıda biliyorsunuz garanti radar kruvazörü var, Harugumo var ve senin muhribin Asashio. Hani sen Asashio'dan ne yapmasını bekliyorsun?
Yani rakip gemiye olta atıp hani rakip gemiyi mi tutayım? Rakip geminin içine mürettebatlarımıza kılıç çekip rakip mürettebatı mı keselim? Yani nasıl bir kafa yaşıyorsun? O yüzden hani bu tür takım arkadaşları size çok fazla gelecek. Özellikle Fransız ve Türk oyuncularda bu çok fazla var. Dediğim gibi hani klana göre fark ediyor. Çünkü bu adama klanı oyunu öğretmemiş belli. Hani adam oyunu öğrense, biraz düşünebiliyorsa ne öyle bir yorum yapar ne de sonradan bu mesaj atmasının gereksiz olduğunu anlayabilir. Ama yok. Neyse. İşte şimdi de az önce oynadığım oyunda işte onu gösteriyordum. Videoyu kaydetmemiş. Şimdi replay'e geçeceğiz. Size maksimum bir Japon muhrip olarak ne yapabilirsiniz? Hani maksimum hayatta kalırken takıma maksimum katkıyı nasıl sağlayabilirsiniz? Onu göstereceğim. Buradan ama istatistikleri hemen bir göstereyim. Merak ettiyseniz oyunu kaybettik ama. Ona hani yapacak bir şeyimiz yok. Ekip skoru olarak 4. bitirmişiz. Bu da kıl payı yani. Neden kıl payı olduğunu hani oyun içerisinde göreceksiniz. Şimdi oyuna başladık. İlk başta takımımızın konumuna hani ve rakibin hangi gemilere sahip olduğuna mutlaka bakın. Şu anda mesela ben karşıda neyi gördüm? Kruvazörleri az. Bir tanesi de Haguro. Haguro'nun radarı da yok. Muhteşem benim için. Ama bu gene de ben riske atacağım demek değil. Akatsuki'nin çünkü topları bizden bir adım daha güçlü. Gaede ve Avir'in topları bizden bayağı güçlü. O yüzden muhriplerle savaşmayı riske atmayacağım. Peki bunu nasıl yapacağız? A'ya yaklaşacağız. Ama hani bizim A'da olduğumuzu göstermeyeceğiz. Muhriple başladığınız zaman özellikle Japon muhriplerinde sakın başlar başlamaz kapının içerisine girmeyin. Kapa yaklaşın, takımınıza bilgi verin. Ama kapa girmeyin ki hani düşman sizin orada olduğunuzu anlamasın. Sizin orada olduğunuzu anlamazsa radarda hydro'yu da basmaz. Kimse boşu boşuna oyunun başına radar hydro harcamaz. Der ki bu adam burada yok. Şimdi bunun dışında neyi gördüm? Baktım Monarch var. Monarch bu tarafa dönebilir. Dönerse güzel bizim için. Onun dışında kruvazörlerinden birinin diğer tarafa gittiğini gördüm. Hani daha da iyi ama gene de ağın içerisinde rushlamam için yeterli bir bilgi değil. Çünkü hala diğer muhripler nerede ya da diğer kruvazör nerede bilmiyorum. Bu arada silahları da gene olabildiğince ateşlememeye çalışın. Torpidoları istediğiniz zaman atabilirsiniz. Çünkü torpido biliyorsunuz sizin görünümünüzü arttırmıyor. Ama silah ateşlediğinizde görünümünüz 11.8 kilometreye çıkıyor. O yüzden silah ateşlemek size bayağı büyük bir dezavantaj sağlayabilir. Ki en büyük silah ateşlemenin avantajını burada göreceksiniz birazdan.
Bakın ilk torpidoları atıyorum. Bunları hani adamın dönme ihtimali olabilir diye sağ tarafa doğru attım. Önemli değil. Hani hepsini ıskalasam da olur. Ki zaten burada ıskalıyorduk galiba.
All forces, capture that area.
Çünkü benim torpidolarımın yükleme süresi gördüğünüz gibi 1 dakika 14 saniye kaldı bile. Burada gene önemli bir durum var. Rakipte uçak gemisi varsa uçaklar size yaklaştığında görünmek istemiyorsanız hemen P'ye basıp uçak savarlarınızı susturun ve uçakların hani uzağından gidin. Yani 2.7 kilometrenin üstünde kaldığınız sürece uçaklar sizi tespit etmez. O mesafeye dikkat ederseniz hayatta kalırsınız. Şimdi torpidolar şöyle bakıyoruz. %100 tutmayacak.
Engine boost activated.
Ama düşmandan o kadar uzakta geçiyor ki düşman hani bunları büyük ihtimal tespit etmeyebilir. Tespit etse bile hani umursamayabilir. Çünkü geldiği açı bizim olduğumuz yerden bayağı uzakta.
Teammate, I need your support. Affirmative.
Şimdi bakın burada ateş edebilirim. Sis basıp sisin üzerine ateş edebilirim. Ama ateş edersem ne olur?
Smoke generator started.
Ve neden ateş etmiyorum? Şimdi ateş edersem bu adam diyecek ki tamam apaçık burada bir muhrip var. Ama bu adam şu anda %100 eminim silahlarıyla uzak bir yere bakıyor ve büyük ihtimal shift'e basılmış dürbün şeklinde. Ben ateş edersem bu adama dürbünden çıkmak için ya da bizim olduğumuz yere bakmak için sebep vereceğim.
Smoke screen set.
Buna hiçbir gerek yok.
Concentrate fire on the designated target.
Direkt böyle bekleyebilirim. Nasıl adamın hani hydrosu da hani yok, varsa da kullanmak için sebebi yok. Olacak bir gemiler için söylüyorum. Sebep birazdan doğacak adama, o da şimdi. Bakın torpido yükleme hızlandırıcısını da kullandım. Eğer gerekirse hani bir şekilde torpidolardan kaçarsa bir daha atabileyim diye. Bakın öldürmedi. O yüzden ikinci salvomuz hazır. Ve sürpriz. Hani bizi fark etti ama artık çok geç. Bakın burada hani oyun sisteminin önemini maksimum anlıyorsunuz.
We've destroyed an enemy battleship.
Ben A'ya girseydim ne olurdu? Bakın A'da Akatsuki varmış. Akatsuki almış, şimdi uzaklaşıyor. Minimap'ten görebilirsiniz. Hatta şöyle göstereyim. Ha, gösteremiyorum. Replay'deyiz diyor, özür dilerim. Şimdi Akatsuki ile ben savaşsaydım %60 ihtimal Akatsuki kazanırdı. Çünkü silahları bir tık daha iyi. Ve silah build'i gitmiş olabilir. O zaman daha da kötü. Bir de üstüne Monarch, yani İngiliz muhribi, ay İngiliz savaş gemisi patlayıcı mermi sıkabilir bize. Kaotik hasarlar verebilir. O diğer savaş gemisini alamazdık. O gene hasar verebilirdi. Büyük bir riske girerdik. Ve bu riskin sonucunda en fazla ne alırdık? Hani diyelim ölmedik. 2000-3000 canımız kaldı. Saklanabildik. A'yı da ele geçirdik. A bize ne sağlayacak? 3 puan sağlayacak.
3 saniyede bir bir de. Şimdi pardon, 6 saniyede bir. 6 saniyede bir 3 puan bir rakip geminin ateş edememesinden ve şeyden değerli mi? Hani bir savaş gemisinin yok olmasından değerli mi? Değil. Çünkü savaş gemisinin yok olması da ayrıca adamlara puan kaybettiriyor. 100 puana yakın.
Engine boost deactivated.
O yüzden bu tür durumlarda site'ı rushlamayın. Hani maksimum hayatta kalabileceğiniz duruma dikkat edin. Şimdi burayı da keseceğim biraz ama ne olacağını kısaca açıklayayım size. Monarch'ı ebediyen takip edeceğiz. Torpido atabiliyorum ama atmayacağım. Varlığımı olabildiğince hani unutturmak istiyorum adamı. Monarch'ı takip edip en zayıf olduğu anı bulmaya çalışacağız. Bu arada pozisyonumuzda şuna da dikkat edelim. Bakın hem Monarch'ın döneceği yeri izliyorum. Büyük ihtimalle adanın etrafında dönecek, artık eminim ona. O yüzden biraz sola doğru gittim hemen bizi görmesin diye. Hem de hani site'ı kapmamış olsak bile takıma şu anda hala biz görüş vermeye devam ediyoruz. Sayemizde 19.000 vurmuş. Hani çok daha fazla vurabilirlerdi. Ama bizim takım zaten gördüğünüz gibi patates. Bir tane savaş gemisini biz yok ettik. Ona rağmen sadece bir denizaltı bir de muhrip yok edebilmişler. Hani daha yetenekli bir takımda olsanız bu Monarch'ı siz gerek olmadan takım şimdiye kadar yok etmiş olabilirdi. Zaten Amagi var yani bizim aşağı tarafta. Amagi'nin hani düzgün bir salvosu Monarch'a bir 15-20 bin vurabilir. Hiç köşk atmadığı senaryoda bile. Bak şimdi biraz daha fantastik bir şey düşündüm. Hani belki Geneseo'yu yaklaşmış. Onu da vururuz diye torpidoları ona attım. Hani bunu yapmam biraz aslında kötü. Çünkü bunu yaptığım için birazdan Monarch kill'ini alamayacağım. Hani spoiler olacak size biraz ama Monarch kill'ini alamayacağız.
Smoke generator started.
Bizim takımımız bitirecek çok az bir canda onu. Ama benim gibi hani greedy gitmezseniz, buna greedy'nin Türkçesi ne olur? Fazla aç gözlü gitmezseniz iki tane savaş gemisini çok kolay çıkartabilirsiniz. Hatta sonradan hayatta kalıp uçak gemisine ya da Geneseo'ya bir daha hani hasar verme şansınız da olur.
Engine boost activated.
Ben sadece zaten kaybettik. Hani kazanamayacağımız da belli. Çünkü takım geri kalanında hala hiçbir umut yok. Dedim ki o zaman maksimum hasar deneyeyim. Vurmazsa zaten alamayacağız. Bu arada şimdi gene beklediğimiz oldu. İngiliz savaş gemisi dağın arkasından çıktı. Torpidoyu hemen atmaya geçmiyorum. Çünkü şundan eminim. Karşımdaki bir savaş gemisi. Bana köşk atamaz. Beni tek salvoda yok edemeyecek. O yüzden olabildiğince az hasar alıp bu şekilde adama yaklaşmak istiyorum. O da bizim torpidolarımızdan kaçmaya çalışıyor.
The ship is on fire!
O yüzden olabildiğince düz durmaya çalışacak.
Problem solved, sir.
Şimdi Geneseo'nun ikinci topları bize ateş ediyor ayrıca kendisi de. O yüzden çok fazla zamanım yok. Aceleyle şu torpidoları atıyorum. Ama biraz daha bekleyip hani sol taraftan torpido atabilsem, Monarch tek başına olsa şu anda attığımız torpidolar yeter.
The ship is on fire.
Şimdi bir yandan vurmaya da devam ediyoruz artık. Ateş edebiliriz. Şimdi sadece bakayım iki torpidomuz çarptı. Gördüğünüz gibi hani bayağı bir hasar verdik. Öldürmeye çok yakınız. Ama öldüremedik. Geneseo'ya torpido atmamış olsaydık öldürürdük. Ama hani bu çok önemli mi derseniz değil yani. Bize sadece neyi kaybettirdi? Skor tablosunda dördüncü yerine ikinci olurduk belki ya da üçüncü olurduk. Onu kaybetmiş olduk. Onun dışında hani şu anda oynadığımız oyun size Japon muhripleriyle nasıl hayatta kalabileceğinizi, bir torpido botluğunu en iyi nasıl yapabileceğinizi bence kanıtlamıştır diye düşünüyorum.
The enemy team has taken the lead.
Hani oyun cidden eğlenceli. Oynarken eğleniyorsunuz ama dikkat etmeniz gereken en önemli şeyler: birincisi oyunu bilmeyen ve bildiğini zanneden oyuncular.
Concentrate fire on the enemy warship.
Videonun başına gösterdiğimiz arkadaş gibi. İkincisi pozisyon almanız. Birincisi daha önemli. Neden? Çünkü birinci oyun stilindeki adamlar sizin pozisyonunuzu bozacak. Yani mesela az önce biz A'yı almadık ya. O adam orada olsaydı bize %100 A'ya gir, A'ya gir, A'ya gir diye ortalığı yıkardı. Biz o adamı dinlersek kendi pozisyonumuzu bozacağız. Yani ikincisi bozulacak. Ve A'ya girip öleceğiz. Sonra oyun sonunda küfür yiyeceğiz. Neden A'ya girdin diye. O yüzden hani bu tür adamlara dikkat edin. Kendi oyun stilinizin hani çoğunlukla daha iyi olduğunu unutmayın. Hani bu tür adamlar çünkü çok fazla var oyunda. Dinlemeniz gereken adamlar olduğunu zaten anlayacaksınız. Eğer mantıklı bir şey öneriyorsa birisi, size de mantıklı gelecektir söylediği. Ama öbür türlü size mantıksız gelen ya da bu tür apaçık hani ne olduğu belli olmayan bir klandan adamın mesajlarını fazla dinlemenize gerek yok. Bu videoyu da bu şekilde bitirelim. Savaş skorlarını zaten videonun başına göstermiştim. Ama hani her oyun şu oynadığımız oyun stiline dikkat ederseniz çok daha fazla hayatta kalıp takıma çok daha fazla şeyler katabileceğinizi düşünüyorum. O zaman gelecek videomuzda görüşmek üzere.